Selamlar. 3 videoluk çok tatlı bir video serisine başlıyoruz. Bu ilk videodur efendim. 2025'in iz bırakan dizilerini konuşuyoruz. 2025 kültür ve sanat açısından benim için çok bereketli bir seneydi ve ben 2025'te ne yaptım? Şeytanın bacağını kırdım ve Game of Thrones izledim arkadaşlar. Yazın evdeydim, yapacak çok bir şeyim yoktu ve Levent bu konuda beni çok fazla teşvik ediyordu. Tehditle olsun, şantajla olsun ama ediyordu. Ve dedi ki Başak, yani lütfen şu diziye bir şans ver dedi artık ve ben de gerçekten çok zorlanıyordum. Çünkü gerçekten hayırlı bir şey bile olmaz mı dizide arkadaşlar? Biliyorum yani kan, vahşet, hiç mi iyi bir şey olmaz bizde? Biliyorum bunu. Buna da gönlüm dayanmıyor doğal olarak. Bir şeye tutunacak bir şeylere ihtiyacım var benim bir şey izlerken. Dram dahi olsa. Ondan sonra çok zorlanıyordum izlerken ama eşimi kırmak istemedim ve başladım. Gerçekten arkadaşlar yani tam bir sanat eseri. Yani biliyorum Game of Thrones'u övmek çok yersiz ve zamansız ama ben de kendim yeni deneyimlemişken sizinle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Belki izlemeyen ve izlemeyi düşünen birileri vardır benim gibi. Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Size yani görüp görebileceğiniz en iyi kahramanın sonsuz yolculuğu hikayesi sunuluyor. Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu kitabını bilenler vardır aranızda. Yani ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Her bir karakteri aldığınız yerle bıraktığınız yer o kadar birbirinden farklı ki. Dizinin başında bir konsey var, tamam mı? Konseyi şöyle düşünün, işte Bakanlar Kurulu gibi düşünün. Bakanlar Kurulu'ndaki insanların yavaş yavaş hikayelerini öğreniyorsun. Ve sonra diyorsun ki dizi izlerken ya bu adam işte pezevenkmiş, bu adam işte bilmem nenin yanında çalışan ve yetim öksüz bir adammış ve bir sürü hadım edilmiş falan, başına gelmeyen kalmamış. Bu insanlar nasıl olmuşlar da buraya kadar yükselmişleri algılayamıyorsun diziyi izlerken. Yani bunu merak, dizinin finalinde hiç beğenilmeyen bir final olmasına rağmen yeni bir konsey kuruluyor arkadaşlar ve o konseyde anlıyorsun yani kim, nasıl, nereye geliyor. Çünkü yeni konseydeki kişilerin bu sefer tamamen hikayesine hakimsin ve o merdivenler nasıl tırmanılıyor onu görmüş oluyorsun. Finalini de beğendiğimi söylemek istiyorum ama bu spoiler olacağı için çok detaya girmeyeceğim. Ama çok güzel bir denge kurduğunu düşünüyorum yazarın finalde. Şöyle bir şey yaptı en azından arkadaşlar. Akıl ve sezgiyi başa getirdi. Bence Game of Thrones'un geçtiği dünyada eksik olan şey buydu. Akıl ve sezginin beraber hareket edemeyişi ve finalde bize onu verdi. Biz başkalarını belki bekliyorduk ve istiyorduk ama dedi ki hayır, bu dünyayı dengede yürütecek şey güç, cesaret değil. Akıl ve sezginin bir arada yürüyüşü. Bilmiyorum, başka bir zaman finalinde konuşmak isterim. Gerçekten çok beğendim. Başımıza gelen her şeyin, bir kahramanın başına gelen her şeyin gelecekte olacak kişiye büyük bir katkısı olduğu hikayesini, yani dediğim gibi kahramanın sonsuz yolculuğunu çok güzel anlatan, yani müthiş bir eser gerçekten. 2025'in iz bırakan ikinci dizisi tabii ki de Adolescence, yani birçok herkesin listesinde olan diziydi. Gerçekten çok başarılı. Herkes 3. bölüme çok tutulmuş. İşte o psikologla olduğu sahne, buraya resmini koyarız. Ama benim favori sahnem Belki yaşımdan ötürü bilmiyorum, 35 yaşında olduğum için belki de 4. bölüm arkadaşlar, final bölümü. Ailenin o dramı çok iyiydi. Yani şöyle kısaca bir konusundan bahsedersek eğer, bir ergenin 12-13 yaşındaki bir çocuğun bir cinayete karışma hikayesiyle başlıyor. Herkes tabii ki de şey vuruldu. Dizi tek planda çekiliyor. Yani tek bir kamera var ve biz onu takip ediyoruz. Bu da tabii ki de bizi olayın bir seyircisi, bir kahramanı yapıyor. Sanki biz de onlarla beraber oradaymışız gibi, o masada oturuyormuşuz gibi, orada yürüyormuşuz gibi hissediyoruz. Bu da tabii ki de bizi, yani seyirciyi hem suçlu hem şahit hissettiriyor. Bu da tabii ki de seyircinin üzerine bir sorumluluk yüklüyor. Ben dediğim gibi 4. bölümü çok beğendim. Çünkü orada ailenin bir yüzleşmesi var. Çünkü hani hep şu var ya, biri bir şey yaptığında, bir çocuk bir şey yaptığında hemen bir anne baba sorusu canlanır ya kafamızda. Annesi babası nasılmış? Annesi babası bunu nasıl yetiştirmiş? Orada şey çok güzel sorguladılar. Yani bizim bu çocuğun böyle olmasında katkımız ne? Ne kadar kendimizi bu hikayenin suçlusu hissetmeliyiz? Orada anne babanın sorumluluğu nerede başlıyor ve nerede bitiyor konusunu çok güzel tartışmışlardı. Hatta çok güzel bir cümle vardı orada. Babanın söylediği. Diyordu ki babam beni kemerle döverdi. Babamın yarattığı bensem benim yarattığım nasıl bu oldu? Yani çok derin sorgulamaları olan gerçekten yüzleştirici bir dizi. Zaten ödül almalara da doyamıyor. Görüyorsunuzdur. Yeni Emmy aldılar. Hem başrol oyuncusu hem de yardımcı oyuncu. Bu seneki <laughs> iz bırakan 3. dizim Kıskanmak oldu. Bildiğiniz Kıskanmak. Yani ana akım medyada izlediğimiz, Fox'ta değil NOW'da yayınlanıyor. Aynı zamanda Disney Plus'ta da yayınlanan Kıskanmak. Yani gerçekten çok uzun süredir televizyon dizisi izlemiyordum ve Kıskanmak'la geri döndüm. Bir roman uyarlaması olması ve romanın çok sevilen bir roman olması, aynı zamanda Zeki Demirkubuz'un da bu romanın birebir uyarlamasını yapmış olması beni gerçekten heyecanlandırdı ve diziye başladım. Dizinin şunu söyleyeyim arkadaşlar, romanla hiçbir alakası yok. Sadece resmen karakterler aynı isimde ve temamız kıskanmak üzerine kurulu. Arkadaşlar ben bu dizi üzerine çok konuştum. Hem Instagram'da hem TikTok'ta çok konuştum ve çok beğendim ben bu diziyi. Heyecan bir an olsun dizide düşmüyor. İlk başlarda kıskanmak temasını çok güçlü işliyorlardı. Sonlara doğru biraz dağıldı. Bir duygu üzerine kurulu. Arkadaşlar senaryo yazımı üzerine eğitim alan, kitap okuyan insanlar şunu bilirler. Şunu söyler sana kitap. Çok enteresan bir konu olabilir o hikayende. Çok ilginç bir hayat hikayesi yazıyor olabilirsin. Gerçekten çok sürükleyicidir. Ama ilk önce şunu belirlemen lazım. Duygu ne? Duygu ne? Senin hikayenin duygusu ne? Sen o çok enteresan olayları arka arkaya arka arkaya dizersen bu iyi bir kurmaca olmaz ve bunu seyirci bile izlerken sıkılır. O yüzden hep derler ki Bir duygu belirlemek zorundasın. O duyguyu belirlersen ondan ne 20'si yani 110, 120, 200 bölüm dizi çıkartırsın. Serilerce film yaparsın ama çok sağlam bir şekilde duygunun üzerine kurman lazım. Bu dizide bence kıskanmak duygusunu gerçekten çok iyi yaşatan bir dizi oldu. Özellikle ilk bölümlerinde. Bu dizide bence kıskanmak duygusunu çok iyi yaşatan bir dizi oldu ve bunun dışında bizim hoşumuza giden şeylerden bir tanesi kavgaların çok gerçekçi olması. Annesiyle olan kavgasının, abisiyle olan kavgasının, çünkü herkesin bir şekilde bir yerde bu konuşmaları yapıyor olması, bu yüzleşmeleri yaşıyor olması, bu kadar yüksek yaşıyor olması muhtemeldir. Oralar çok tanıdık geliyor bana ve hiçbir şey sır olarak kalmıyor dizide. Yani bazı dizilerde, özellikle televizyon dizilerinde hep bunu görüyoruz. Bir sır bir sezon sürüyor ve Allah'ım ya biri de yani biri de birbirine söylemiyor yani, hani oluyor ya. Bu dizide öyle değil. <laughs> Bir sır bir bölüm bile dayanmıyor. Hemen yayılıyor yani. Şu an mesela ne olacak bilmiyorum. Bütün sırlar açığa çıktı. Bundan sonra diziyi nasıl kurtaracaklar, nasıl çevirecekler, ne yapacaklar bilmiyorum. Ama ben bu dizi bana öyle bir ilham verdi ki ben doyamadım ve oturdum. Buradaki kötülük anlatısından o kadar etkilendim ki 1500 sayfalık bir okuma yaptım. Şeytan Etkisi ve Davranış kitaplarını okudum ve onlarla alakalı YouTube'da bence <laughs> şaheser diyebileceğim, özür dilerim kendimi övdüm ama bir video yayınladım. Tamamen bu dizi üzerine oldu video. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok beğendiğim bir dizi oldu. Ve 2025'in iz bırakan diğer dizisi The Pitt. Daha yeni arkadaşlar, ikinci sezonu geldi HBO Max'te. Ya muhakkak izleyin. Yine Emmy aldı. En iyi erkek oyuncu aldı galiba sadece. Ya hastane draması seviyorsanız yani babanız geldi, öyle söyleyeyim. Bugüne kadar izlediğiniz hiçbir hastane dramasına benzemiyor. Birkaç gömlek üstü, heyecan hep dorukta, aşk meşk işleri 4. 5. planda, insan ilişkileri 4. 5. planda. Sadece şöyle düşünün, bir Pittsburgh'da bir acil servisin 15 saatlik mesaisini izleyeceksiniz. 15 bölüm halinde, yani her bir saati bir bölüm olarak izleyeceksiniz ve heyecan hiç düşmüyor. Sürekli yeni vakalar geliyor. Bazıları kurtuluyor, bazıları kurtulamıyor. O yüzden o dizide çok sevdiğim bir replik vardır. Onu paylaşacağım sizinle. Herkesi kurtaramayız. Sadece her gün tekrar gelmeye devam ederiz diye söylüyor doktor. Çok güzel özetleyen bir şey bence doktorluğu ve bütün bu hikayenin arkasında inanılmaz güzel de bir sistem eleştirisi yapıyor. Yani Amerika'daki sağlık sisteminin ne kadar kötü olduğunu, insan hayatının ne kadar ucuz olduğunu ve doktorların ve hemşirelerin her şeyin ne kadar yanlış gittiğini ama bu yanlışlığın içerisinde doktorların aslında ne kadar çabalayan, sağlık çalışanların ne kadar çabalayan tarafta olduğunu ve her gün gelmeye devam ettiklerini çok güzel anlatıyor. İkinci sezonu daha başlamadım. En yakın zamanda izleyeceğim. Çok güzel bir dizi arkadaşlar. Hiçbir hastane dramasına benzemiyor. Genelde hastane dramalarında çok fazla Aşk meşk ilişkileri odur budur falan böyle kıskançlıklar, hiç bunlar yok. The White Lotus 3. sezonda bu senenin iz bırakan dizilerindendi. Ben her sezonu çok beğeniyorum ama Tayland sezonu bence yine çok güzeldi. Ve Tayland'a daha önce gittim. Benim gittiğim adalardan bir tanesine çekildi dizi falan. O yüzden de çok seviyorum. Bir de hizmet sektöründe çalışan biri olduğum için de, yani garsonluk yaptım, kabin memurluğu yaptım. O anlamda da bu dizi beni çok sarıyor. Dizinin konusu aslında şu. Her sezon The White Lotus otellerinden birinde geçiyor. Böyle bir zincir otel olduğunu düşünün. Öncesinde şeyde Hawaii oldu, İtalya ya da Sicilya'da oldu. Şimdi de Tayland'da. Böyle bir zincir otellerin birinde geçiyor her sezon ve her sezon bir cinayetle başlıyor. Ama çok güzel bir zenginlik eleştirisi ve görgüsüzlük eleştirisi yapılan ve böyle o zenginlerin ne kadar aptal, ne kadar acınası gözüktüklerini de anlatan bence çok sağlam bir eser. Çok beğeniyorum. Yeni sezonunda çok sabırsızlıkla bekliyorum. Yine bu sezonun en sevdiğim repliklerinden bir tanesi, cennetin onları kurtaracağını zannediyorlar ama cennet asla affetmez arkadaşlar. Cennet burası. <laughs> 2025'in en etkilendiğim dizilerinden bir tanesi The Night Of'tu. Ben bunu paylaştığımda Instagram'da insanlar bu zamana kadar neredeydin, nasıl izlemedin falan diye beni azarladılar haklı olarak. Galiba 2014 dizisi. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar, siz de izlemediyseniz HBO Max'te dizi ve size şunu söyleyeyim. Bugüne kadar izlediğiniz bütün suç, gerilim dizilerini çöpe atın. Babanız geldi. Size o kadar söyleyeyim. O kadar etkileyici bir işti ki. Şöyle dizinin konusu. Amerika'da doğmuş büyümüş Pakistan asıllı Nasir bir gece babasının taksisini kaçırır ve bir kızla tanışır. Çok böyle uyuşturucu dolu bir gece ve yaşarlar. Ve işte bazı birleşmeler yaşanır. Ama çocuk kendini mutfakta bulur, böyle yerde yatarken uyanır ve yukarı çıktığında şok olacağı bir manzarayla karşılaşır ve ondan sonra hayatı tepetaklak olur. Ama arkadaşlar, yani böyle bak ben şeyi çok severim, tamam mı? Sistem eleştirisi çok severim dizilerde ya da tarihi bir anlatı çok severim dizilerde ama bunu benim kafama gözüme vurarak yapamazsın. Bunu benim gözüme soka soka yapamazsın. Ben bir kurmaca izliyorum. Hiçbir tarihi anlatı, hiçbir sistem eleştirisi benim kurmaca zevkimden daha önemli değil. Hiçbir sistem eleştirisini benim kurmaca zevkimin önüne koyamazsın. Bunu önceliyor olsam, sistem eleştirisini önceliyor olsam açarım bir belgesel izlerim, açarım makale okurum, açarım bunun üzerine bir araştırma yaparım. Ben bir kurmaca izliyorsam benim kurmaca zevkimin içine edemezsin. İşte burada muazzam bir örneğini göreceksiniz bunun. Yani şu kadar iddialı konuşuyorum. Bu diziyi izledikten sonra suça, gerçeğe, adalete olan bütün bakış açınız değişecek. Masterpiece bir iş. 2025'in yine çok tatlı dizisi HBO Max'te izlediğim Olive Kitteridge dizisi de yine çok tatlı bir mini dizi. Yine çok eski bir diziymiş. Ben yeni seyrettim.
Olive'e sarılmak istiyorum. Yani hayatımda bu kadar anti bir kahramana bu kadar sarılmak istedim gerçekten. Olive matematik öğretmeni, evli, çocuğu var ve bir kasabada yaşıyor ve biz onun gözünden onun dünyasını anlamaya çalışıyoruz. Ama Olive tahmin ettiğiniz gibi biri değil. Çok sıkıntılı, çok ters, sert. Yani katlanması o kadar zor biri ki. Ama zamanla onu anlayacaksınız, onu seveceksiniz. Hatta ben ona hep şöyle diyorum. Hani Olive'e bir oda verin ve istediği zaman çıkıp gidebileceği bir odası olsun diye. Zamanla onu da seveceksiniz. Onu da sevmeyi öğretecek bir dizi size. Bir evliliğe, hayata bakış açısı. Bu dizi böyle çok büyük sistem eleştirileri barındıran bir dizi hiç değil. Bu dizi bir evliliğe, bir hayata, bir geçen ömre bir bakış sadece. Orada çok sevdiğim bir cümle vardır. Evlilik seni kurtarmaz, sadece yalnızlığına bir tanık kazandırır. Çok güzel bir dizi. 2025'in iz bırakan dizilerinin başında Prens geliyor bence. Prens'i tabii ki de çok 2025'in iz bırakan dizilerinin başında tabii ki de Prens geliyor. Prens'i bana çok yazıyorsunuz. Tek gerçekten onu övdüğüm bir iş olmadı. Ne diyeceğimi de bilemiyorum çünkü yani muazzam bir iş. Yani hepiniz gibi ben de çok seviyorum ve hepimizin göz bebeği oldu Prens. Ama bu sezon gerçekten çok iyi bir sezondu. Çünkü çok heyecanla bekliyordum. Yani dediler ki Prens Osmanlı'ya gidiyor. Allah'ım dedim ne olacak? Şimdi Osmanlı hepimizin için çok hassas bir konu. Hele ki Fatih Sultan Mehmet'le falan karşılaşacak. Yani inanılmaz büyük olay arkadaşlar. Yani ya sıçıp batıracaklar ya çok büyük bir linç yiyecekler. Çünkü o kadar hassas bir konu ki. Yani çok alıngan herkes bu konuda. Hiç espri kaldıracak durumda değil. Ve bu bir komedi dizisi ve Osmanlı'ya Fatih Sultan Mehmet'le tanışmaya gidiyor. Yani vezir de olabilirlerdi, rezil de, ama vezir oldular arkadaşlar. Hem kimsenin kalbini kırmadılar, hem bir lince maruz kalmadılar, hem de çok komikti. O Fatih Bey, Fatih Beyler, işte Fatih Bey şakamatik sanki falanlar. Allah'ım ya bir çanta hiç komik gelmiyor size biliyorum ama yani çok iyiydi. Gerçekten 2025'te zekasına saygı duyduğumuz kişilerden biri oldu. Giray Altınok. 2025'te tabii ki de Black Mirror'ın son sezonu geldi. Çok şükür ve kral geri döndü arkadaşlar. Black Mirror'ın son sezonu bence en iyi sezonlarından bir tanesiydi. Çünkü bir de o kadar beklentimizi düşürmüştü ki önceki sezonlarıyla. Yani dedim ki ben bu dizi bitti. Herkes aynı şeyi söyledi. Yani bu dizi kendi konseptinden çıktı, bambaşka bir şey gidiyor gibi hissediyorduk. Ama son sezonla muazzam bir iş çıkardılar. Her bölümü o kadar güzeldi ki. Hele ki o çiftin ilk bölümdü galiba.
Kadının bir rahatsızlığı vardı ve ilaç alması gerekiyordu sürekli. Öyle bir hikaye vardı. Yani oradaki o insanların çaresizliği, tabii ki de o kolye muazzam bir anlatıydı. Yani çok iyi bölümler izledik. Her biri böyle başyapıt tadında bölümler izledik. Gerçekten şöyle yazmıştım Instagram'da. Bir süredir yoktu demişler ki kral öldü. Söyleyin onlara kral geri döndü dedim. Gerçekten literally <laughs> öyleydi yani. Çok iyiydi. I May Destroy You 2025'te izlediğim iz bırakan son dizi. Çok zor bir dizi arkadaşlar bu. Çünkü bir tecavüz hikayesi var. Bir kızımız var, yazar, böyle bir kitap çıkarmış, çok satmış. Sonrasında ikinci kitabı için yazmaya çalışan ama belli sıkıntılar yaşayan bir kızımız, yani tıkanmalar yaşıyor, yazamıyor falan. Sonra bir gece arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor ve o gece yaşadığı bazı şeyleri hatırlayamıyor. Ama orada ya bir şeyler yaşandığını biliyor. Bir taciz, bir tecavüz gibi bir şeyler yaşandığını biliyor ama tam olarak hatırlayamıyor. İşte biz bütün sezon boyunca onun bu hatırlamaya çalışma hikayesini izliyoruz. Ama arka tarafta arkadaşlık, dostluk, hayatta kalma, para kazanma, ilişkiler üzerine de çok fazla şey anlatıyor ve her şey o kadar aşırı çıplaklığıyla gösteriliyor ki yani inanamayacaksınız ve bazen çok rahatsız dahi olabilirsiniz. Ama böylesini de daha önce hiç izlememiştim. Çok dürüstçe anlatılmış bir dizi ama bu tarz olaylar yaşayan kızlarımız için, kadın ve erkeklerimiz için tetikleyici olabileceğini de söylemem lazım. Ama bir an geliyor ki tecavüzcünün açısından bile olaya baktığın nokta geliyor dizide. Gerçekten çok enteresan bir işti. 2025'in iz bırakan dizilerinin sonuna geldik. Hangi platformlarda izlediğim bu dizileri aşağıya açıklamaya bırakacağım. Sizin iz bırakan dizileriniz hangileri merak ediyorum doğrusu. Yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu sezon içinde, yani 2026 içinde listemi hazırlıyorum ve güzel gidiyorum. Çok güzel işler izledim yine. Daha 2026 yeni başlamışken. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum efendim. 2025'in iz bırakan kitapları ve filmleri de çok yakında burada sizlerle buluşacak.